Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün sizlerle yine bir şal videosuyla beraberiz. Ee, birçok kişinin başında gördüm. Ben de alıp deneyimledim ve e, YouTube'da baktığımda da böyle bir video olmadığını görünce ve haf, e, hazır yaz ayları gelmişken ve yaza çok uygun olduğunu düşündüğüm bir e, şalla karşınızdayım. Bu bambu şallar. Bilmiyorum, duyanlarınız vardır mutlaka. Böyle kendinden kırışık bir yapısı var. Asla ütü gerektirmiyor ve kafanızda o kadar <laughs> hafif bir his ki, yani penyeden sonraki en hafif e, hissiyat olduğunu söyleyebilirim şaldaki ve bakın gerçekten çok hafif ve boyutları da bayağı geniş. Yani ben Lamelif'ten aldım yine. E, bazı şallarımı oradan almıştım. Daha önce videolarımda da oradaki şallardan kullanmıştım. Aktrend diye bir logosu var, bilmiyorum. Ama birçok markanın da var zaten. Hemen hemen birbiriyle aynı. Ee, zaten denemek için fix renklerimi aldım. Haki, daha videoda böyle daha açık görünüyor. Şöyle bir gül kurusu ve tabii ki benim vazgeçilmezim olan gri. Böyle gerçekten hiç ütü istememesi, başınızda bozulmaması ve sizi en önemlisi terletmemesi ve kafanızda yokmuş hissiyatı olması beni kalbimden vurdu. Bence birçok kişiyi de vuracak ve yeni kapananlar için gerçekten çok güzel bir başlangıç olabilir. Ee, şimdi ben nasıl bağlıyorum? Normalde bir tane iğne takıyorum. Normalde hani burama da takıyorum ki hani kaymasın falan diye ama bunda öyle bir sorun olmadı. Şöyle ikiye ayırarak bir iğne taktım. İsterseniz böyle atın. Canınız nasıl isterse. İsterseniz arkadan bağlayın. Şöyle. Böyle. İsterseniz şöyle dolayabilirsiniz. Şu şekil. Yani canınız nasıl isterse yapabilirsiniz. İsterseniz bir de gül kurusu rengimizle bir göstereyim. Şöyle açıyorum öncelikle. Biraz katlayacağım. Şöyle açtım. Zaten çok ince ve ben büyük katlıyorum hani topuzun falan görünmesin diye şu, şu kadar katlıyorum. Bir başıma atıp geleyim. Şöyle başıma attım. İsterseniz bunu da iğnesiz deneyelim. Tabii ben biraz böyle üçgen yapıyorum ama isterseniz hani yuvarlakta yapabilirsiniz. Çok kolay şekil alıyor ama ben kendime üçgeni daha yakıştırdığım için üçgen alıyorum. Direkt şunu böyle güzel görünmesi için katlıyorum. Şöyle arkadan dolandırıp Bağlıyorum ve önünü düzeltiyorum. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi bozulmuyor. Yani işte isterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz şöyle. Ama ben dediğim gibi kendime yakıştırmadığım için biraz uzun bırakıyorum. Üçgen bırakıyorum. Böyle iğnesiz de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi yeni kapanan arkadaşlarımıza çok faydası olabilir. Arkadaşlarınızla da paylaşın. Sizlere gri benim favori rengim oldu. <laughs> Eşim vasıtasıyla. Gri benim hep elimin gittiği bir renk. Şöyle yine ben bir tane iğne tutturuyorum. Şöyle ya, dediğim gibi o kadar hafif ki yani böyle dokusunu göndermek isterdim. Şöyle bakayım. Şöyle. Ben bir süredir kullanıyorum. Yani deneyimleyip size bu videoyu çekmek istedim. Gerçekten çok çok hafif. Kırışmadığı için ütü derdi yok. Yani yıkadım da bunları. Bir sorun olmadı. İşte ben dediğim gibi fix renkler aldım. İnşallah diğer renklerini de almayı düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.